Herkese iyi pazarlar. Günaydın, günaydın, günaydın. İnsanlara günaydın. Evet, gece de bu şekilde beni bekliyor. Evet, hemen konumuza gelelim. Bugün gökyüzünde neler var? Bugünün başlığını şöyle atmak istiyorum. Havanızı atın, hava burçları diyerekten. Çünkü tüm güzel açılar hava grubu da olan burçlar için çanlar çalıyor. Notumu aldım. Bütün hava burçları burada mı? Terazi, ikizler, kova, bütün üçgen açılar sizin hizmetinize çalışıyor. Eğer bu güzel açıları e, iyi bir şekilde değerlendiremezseniz yani yuh size diyeceğim. Hepsi sizin için. E, bütün e, tabii benim yorumlarımı ve diğer astroloji yorumlarını e, başında e, hatırlatmıyorum ama bundan sonra hatırlatmaya e, başlayacağım. Herkes kendi yükselen burcunu dinlesin. Çünkü yükselen burç birinci evdedir. Dolayısıyla birinci ev hayatın tümüdür. Hayatın tümünü etkileyen konuları birinci evdeki burç belirler. Sizin de doğum haritanızda hangi burç birinci evinizde varsa o burçlar sizin e, hayatınızın tümünü etki altına alan burçlardır. Mesela benim birinci evimde hem kova var hem balık var. Dolayısıyla kovada ya da balıkta herhangi bir olay olduğunda, durum olduğunda, açı olduğunda e, dolayısıyla beni de balıktaki, kovadaki e, gökyüzü hareketleri beni de etkiliyor. Dolayısıyla bu dolunay beni de çok etkiliyor. Kova burcundaki açıların hepsi beni de etkiliyor. Şimdi bu açıları size aktaracağım. Ama aktarmadan önce bilmeniz gereken astro nokta com gibi ücretsiz bir şekilde doğum haritanızın e, harita olarak dökümünü alabileceğiniz siteler var. Oradan alın. Mutlaka mutlaka hangi evinizde hangi gezegen, hangi evinizde hangi burç dağılımı var, on iki evin on ikisini de bilin. O zaman daha güzel bir şekilde benim anlattıklarım anlam bulacaktır. Eğer anlam bulmak istiyorsanız araştırın ve e, bu konuya daha vakıf olun. Vakıf olduğunuz konularda daha e, anlaşılabilir olurum. Ben de anlaşılmak istiyorum. Karşı taraf beni anlasın, ne anlattığımı e, anlayabilsin istiyorum. O yüzden astrolojiye e, daha çok ilgilenin. Çünkü bunlar hep sizin hayatınızın, aynen şu otobanı görüyor musunuz? Otobanı. Bakın. Otobanı görüyor musunuz? Siz şu araçlardan birisiniz. Şu araçlardan birisi sizsiniz. Bu araçlardan birisi sizsiniz. Yani siz yolda rotanızı belirlemek için navigasyon aracı gibi astrolojiyi kullanmalısınız. Astroloji bir navigasyon cihazı gibidir. Sizin rotanızı kolaylıkla bulmanızı sağlar. O yüzden astrolojiyi araştırın, okuyun. Haritanızdaki bütün evleri bilin ki kendi rotanızı kendiniz tayin edebilirsiniz. Kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz o zaman. Evet, konumuza geçiyoruz. Çok uzattım. Hemen konumuza geçiyoruz. Ay Balık burcunda, Güneş Başak burcunda, iki değişken burçta e, seyir ediyor. Dolayısıyla bazen çok güneş oluyor, bazen de yağmur oluyor. Hava sürekli değişip duruyor. Çünkü şu anda gökyüzünde değişken durumlar söz konusu. Değişken burçlarımızı hemen hatırlayalım. Neydi? İkizler, Yay, Balık ve Başak burçları değişkendir. Dolayısıyla şu anda yaşayacağımız Balık burcundaki dolunay en çok değişkenleri etkileyecek. Gelin arabası geçti. Şimdi konumuza geçiyoruz. Ee, konumuz şu. Gökyüzündeki olumlu açılar çok var. Onları aktaracağım. Yine bugün de gökyüzünde olumlu açılardan e, birisi Merkürle Jüpiter arasında. Merkür neydi? İletişim gezegeniydi. Jüpiter neydi? Büyük şans gezegeniydi. Merkür neredeydi? Terazi burcundaydı. Jüpiter neredeydi? Kova burcundaydı. Peki bu açı hangi evleri tetikliyor? Dördüncü evi ve sekizinci evi. Peki dördüncü evle sekizinci evi tetiklerse ne olur? Evle alakalı, mirasla alakalı, başkalarının parasıyla alakalı, kendi kazanmadığınız paralarla alakalı olumlu gelişmeler olur. Birden bir yerden büyük bir para gelebilir ya da bir yakınınız size yardım edebilir. Ee, Ve bu terazi burcundaki e, bu güzel açı e, sizi sevindirebilir. Peki bu on dokuz Eylül yirmi iki Eylül arasındaki Merkür ile Jüpiter arasındaki olumlu açı bizi ne zaman en çok etkileyecek? yirmi bir Eylül'de Balık burcundaki dolunayda en çok tetikliyor. Ve hava elementleri çok etkileniyor. Hava elementleri neydi? Tekrardan hatırlatıyorum. İkizler, Kova ve Terazi. Bu açıdan çok etkileniyorsunuz. Ee, bu mutluluğu, bu güzel haberleri yorumların altına yazın. Bakalım yirmi bir Eylül'de başınıza hangi güzel olaylar geldi, bize yazın. Evet. Şimdi başka bir e, açıya geçiyoruz. E, şimdi başka bir açı Terazi burcunda ve İkizler burcunda üçgen bir açı Mars'la Kuzey Ay düğümü arasında. Mars neydi? Mücadeleydi, ilerlemekti. Kuzey Ay düğümü neydi? Vizyondu, gelecekti. Gelecekteki olacağımız haldi. O zaman e, ikinci ev ve onuncu ev etkileniyor. Ne olacak? O zaman parayla alakalı, kariyerle alakalı olumlu gelişmeler var. Ne zaman peki? Bu da yirmi bir Eylül'de. Yani balık dolunayında hava burçları bayağı bir seviniyor. Hava burçları yazsın yorumlara. Bakalım ne olacak? Bakalım geleceğinizle alakalı, kariyerinizle alakalı terfi mi aldınız? Ne yaptınız? İşe mi girdiniz? Ee, nasıl gelişmeler oldu hayatınızda? Mutlaka bizimle paylaşın. Eşinizin, e, eşinizden kaynaklı para mı geldi? Ne oldu? Yazın bize. Sonra başka e, ne var? Hem Satürn'le Lilith arasında bir açı var. Bunu daha önceki e, yayınlarımda söylemiştim. E, bu da yine Kova'da ve İkizler'de e, ve bu üçgen açı e, hemen söyleyeyim. Satürn neydi? Sorumluluk almaktı. Lilith neydi? Kara aydı. Yani bizim karamsar düşüncelerimizle alakalı. Mesela siz karamsar, pesimist bir şekilde kötü kötü düşünüyorsunuz birisine karşı. O e, yine de e, sorumluluk alıp yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Ama yapmak zorunda hissettiğiniz şeyi yaptığınızda size Satürn'ün ödülü olacak. O ne zaman? Yine yirmi bir Eylül'de Balık dolunayında yine hava elementi çok güzel etkileniyor. Evet. Başka bir açı da e, Bakayım, bakayım, bakayım. Ha. Şimdi olumsuz bir açıya geçiyorum. Bakayım. O da e, boğa, e, kova, akrepte e, kare bir açı, sabit burçlarda. E, şimdi e, boğa altıncı evde e, Uranüs tetikliyor. Kova'da e, üçüncü evde Satürn tetikliyor. Akrep'te on ikinci evde e, ne etkiliyordu? Venüs etkiliyor. Bu e, açı e, şöyle, sizin hizmet verdiğiniz konularda e, kendinizi eğitemediğiniz noktalar var. Özellikle sabit burçlara söylüyorum. Kova, akrep, boğa. Kendinizi eğitemediğiniz bazı noktalarınız var. İnsanlara göstermediğiniz görünmez kısımlarınız var. İşte bu noktaları törpülemeniz e, ve bulmanız gerekiyor. E, bunu da bulmanız için e, size e, bu dolunay zamanında bunları keşfedebilirsiniz. Kova, boğa ve akrep burçları bu e, topluma karşı göstermedikleri görünmez taraflarını keşfedebilirler ve orada kendilerini geliştirmek için mutlaka eğitim almaları ve insanlara daha güzel hitap etmeleri, daha güzel hizmet vermeleri, bu görünmeyen taraflarını törpülemeleri gerekiyor. Bu biraz e, aniden parladığınız konular olabilir. Çünkü burada Uranüs var, sinirle alakalı e, böyle e, sinir krizi geçirdiğiniz noktalarınızı orada keşfedin ve çözümleyin. Dönüştürebilirsiniz. Çünkü balıkta dolunay var. E, bu balıktaki dolunay e, sizi çok güzel etkileyebilir. Şimdi bir tane daha güzel açımız var. E, bunu söyleyeceğim. Başak'taki Güneş, Oğlak'taki Plüton, Balık'taki Neptün. Başak'taki Güneş üçüncü evde. Güneş neydi? Hayat enerjisi, bizim kariyerimizle alakalı tetikleyen. Oğlak Plüto'da altıncı evde. Plüto neydi? Bizim e, güçlü olduğumuz, e, kendi özümüzden gelen yeteneklerimiz, kabiliyetlerimiz, yeraltı zenginliklerimiz. E, balık Neptün. Neptün'de hayal gücümüz ya da e, kolay bir şekilde aldatılmamız. Şimdi bu üçüncü, altıncı ve dokuzuncu evi e, tetikliyor. Dolayısıyla atölye, eğitim, kitap, senaryo, e, Yayın organlarında, YouTube'da, dijital mecralarda, dijital platformda projelere başlayabilirsiniz, teklifler alabilirsiniz ya da teklif götürebilirsiniz, teklifiniz kabul olabilir. E, kitap yazabilirsiniz, çok verimli. Buradan notlarıma bakıyorum. E, sonra e, kültürel, e, kültürel etkinlikler için de iyi. E, iyi. E, sonra konserler, E, tiyatro için de çok iyi. Çünkü üç, altı ve dokuzu tetikliyor ve olumlu bir açı. E, burada hem değişken hem öncü e, burçlar e, bu açı kalıbını oluşturuyor. Yani Başak, Oğlak ve Balık. Yani şöyle, yönetemediğiniz noktaları, noktaları e, tam aksine bir şekilde dönüştürüp hayat enerjinizi ve hayallerinizi yakalayabilirsiniz ve gerçekleştirebilirsiniz. Her zaman düşündüğünüz gibi düşünmeyin. Her zaman rotanızı değiştirin. Navigasyon nasıl yanlış bir e, yola saptığınızda tekrardan rota oluşturuluyor diyorsa siz de her zaman rotanızı yenileyin. Her zaman bildiğiniz yoldan gitmeyin lütfen. Evet, bugün çok hararetli bir konuşma yaptım. Kendimi milletvekili gibi hissettim ama o da benim ee, Oğlak'tan e, dolayı böyle oldu galiba. E, Plüto da etki ediyor tabii. Plüto beni e, gayet özgüvenli ve güçlü e, kılıyor. Allah'a çok şükür. E, hem özgüvenliyiz hem güçlüyüz. E, Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geliyoruz. Gelmeye de devam edeceğiz. Allah bu nefesimizi e, daim kıldığı e, sürece insanlara faydalı olacak işlere daim e, devam edeceğiz. Kar, to- e, kar topu gibi e, artarak, artarak, çoğalarak devam edecek. E, su içmediğimden dolayı boğazım kurudu. E, bazen e, sözcüklerim e, şey oluyor, peltek oluyor. E, kusuruma bakmayın artık. Herkesi çok seviyorum. E, dilerim bunların hepsinden faydalanıyorsunuzdur ve başkalarının faydalanması için de paylaşıyorsunuzdur. Biz geceyle birlikte e, bugünkü hizmetimizi de verdik. E, siz de e, bu hizmeti başkalarına ulaştırın ki herkes faydalansın. E, aşkla yolda olalım. Bizi bulsunlar.